Herkese merhaba, ben psikolog danışman Sefer. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu sağlıksız ailelerde gizli kurallar. Bildiğiniz gibi Doğan Cüceloğlu'nun İçimizdeki Çocuk kitabının serisini yapıyoruz. Bu konuyu da aynı şekilde İçimizdeki Çocuk kitabından seçtik. Hazırsanız hızlı bir şekilde videoya geçelim.
Denetleme kuralı dediğimizde ne çıkıyor? Denetleme kuralı çocuğun attığı her adımın aile tarafından kontrol edilmesi anlamına geliyor. Yani çocuk ne düşüneceğinden tutun da nasıl davranacağı, kimin arkadaş olacağı, hangi mesleği seçeceği, kiminle evleneceğine kadar aile tarafından belirlenmeye çalışılıyor. Burada amaç genellikle işte ebeveyn tarafından çocuğu korumak olarak gözükse de çocuk aslında bağımlı bir kişilik yapısı geliştiriyor. Yani sağlıksız bir kişi olarak karşımıza çıkabiliyor. Peki denetleme kuralının görünüm biçimleri neler oluyor? Genellikle şöyle sıralayabiliriz. Öncelikle her kararı ebeveyn veriyor. Çocuğun kendi karar alma şansı yok. Hangi kıyafeti giyeceğinden, hangi sporu yapacağına, hangi arkadaşla görüşeceğine kadar her şey ebeveyn iznine bağlı. Böylece çocuk kendi tercihlerini yapamıyor. İkinci olarak aşırı kontrolcü tutum. Bildiğiniz gibi ebeveyn tutumlarından daha önce bahsetmiştim. Kısaca şöyle söyleyeyim. Aşırı kontrolcü tutum, yani yedi sekiz yaşına gelen çocuğa hala ebeveynin yemek yedirmesi veya dört beş yaşında çocuk bazı şeyleri bağımsız olarak yapabiliyorken aile tarafından buna izin verilmemesi, çocuğun kendi hatalarını yapmasına izin verilmemesi. Oysa şöyle bir gerçek var. Çocuk için hata gelişimin en doğal parçalarından biridir. Yani çocuk hata yapmalı ki bir şeyleri hem öğrenebilsin hem de doğruyu nasıl ulaşılması gerektiğini bilebilsin. Üçüncüsü gizli baskılar. Evet, bazen aileler yapmadığını söylüyor, işte denetlemediğini vesaire belirtiyor ama şöyle bir cümle kurduğumuzda bizi üzme, sen bizim gururumuzsun. Mesela biraz daha somutlaştırayım. İşte bu mesleği seçmelisin ki biz üzülmeyelim. İşte bununla evlenmelisin ki bu bizim ailemize uygun ve sen bu konuda bizim gururumuzsun gibi cümleler çocuk daha şimdiden ailenin beklentilerini karşılamak zorunda bıraktırılıyor. Veya bunu biraz daha küçük yaşlara empoze edelim. İşte sen bizim gururumuzsun, o yüzden sınıfta ilk önce senin okumaya geçmen gerekiyor gibi cümleler aslında bizim çocuğa gereğinden fazla sorumluluk yükleyip beklentileri sürekli empoze edip çocuğu baskı altına almamıza sebep olabiliyor. Diğeri geleceği belirleme başlığı. Hangi mesleği seçeceği, hangi üniversiteye gideceği bile çocuk adına aile tarafından planlanmış ve çocuk kendi potansiyeline göre değil, aile, ailenin hayallerine göre yaşamayı tercih ediyor ve daha doğrusu öyle zorlanarak tercih etmek zorunda kalıyor. Peki denetleme kuralının çocuk üzerindeki etkileri neler? Denetleme kuralıyla büyüyen çocuk yetişkin olduğunda kendi kararlarını vermekte zorlanıyor en başta. İkincisi, sürekli başkalarının onayını aramaktan dolayı bağımlı bir kişilik yapısı ortaya çıkartıyor. Üçüncüsü, bazen de tam tersi aşırı isyankar olabiliyor. Çünkü yıllarca bastırılan özgürlük ihtiyacı bir noktada patlak veriyor ve çocuk toplum tarafından böyle Çok farklı bir kişilik olarak karşımıza çıkıyor. Çoğumuzun çevresinde vardır böyle durumlar. Çocuk aileye bakıyorsun. Aile böyle mesela muhafazakar bir aile ama bir kişilik var ortada. Ya anne ile çocuğu yan yana getirdiğinde çok farklı dünyaların insanlar. Bunun altında yatan sebeplerinden biri denetleme kuralı olabiliyor. Buna da bizlerin dikkat etmesi gerekiyor. Son olarak öne, en önemlisi bu da. Birey kendi kimliğini inşa etmekte zorlanıyor. Çünkü hep başkalarına bakmış. Kendine göre hiç hata yapmamış. Kendince hiç yaşama şansı bulamamış. Kendi kararlarını hiçbir zaman kendi verememiş. Ne oluyor? Hep başkaları ne der ile yaşamış. Bu da bireyin kendi kimliğini oluşturmasının önündeki en büyük engel olarak karşımıza çıkıyor. Peki burada ebeveynlere ne tür tavsiyeler verebiliriz? Şimdi denetleme kuralının yıkıcı etkilerini birazcık fark ettik. Ne yapalım? Çocuğumuza öncelikle bir alan açalım. Ne gibi? Çocuğun kendi kararlarını almasına birazcık izin verelim. Bazı hatalar yapmasına göz yumalım. Çünkü çocuk hata yaptıkça bir şeyleri öğrenmesi gerekiyor. İkincisi, çocuğumuza biraz güven verdiğimizi aşılamamız lazım. Ben sana güveniyorum, kararların arkasındayım. Ne olursa olsun ben seni desteklemeye devam edeceğim mesajını biraz çocuk alması gerekiyor. Üçüncüsü, çocuğumuza evet güvenmemiz lazım. Biraz alan açtık. Aynı zamanda ona arada böyle küçük tavsiyelerde bulunmak lazım. Rehberlik etmemiz gerekiyor ki çocuk tam hata yapmasını istiyoruz ama çocuk hat, hatayla beraber doğru davranışları da öğrenmesi gerekiyor. Doğru bir şeyler de yapması lazım ki çocuk o doğruları pekiştirebilsin. Dördüncüsü, çocuğunuzun fikrini ciddiye almak lazım. İşte ona değerli olduğunu hissettirmemiz gerekiyor. Beşincisi ise kontrol yerine sorumluluk vermek her zaman daha etkili bir yöntem olarak karşımıza çıkıyor. Çocuk, küçük yaşlardan itibaren sorumluluk alan çocuk kendi hayatını da yönetmeyi öğrenir. Önceki videomda da bahsettim. yedi sekiz yaşından itibaren çocuklarımıza biz, hadi ilkokul bir iki demeyeyim, üçüncü sınıf diyelim. üçüncü sınıftan itibaren çocuklarımıza biz haftalık harçlık vermeyi tavsiye ediyoruz. Niye? Çünkü küçük sorumluluklar alarak çocuk kendi hayatını yönetmeyi öğreniyor. Ne gibi? Mesela sekiz dokuz yaşlarından itibaren evdeki bazı sorumlulukları ona yüklememiz gerekiyor. Çöp atmak gibi. Çok basit bir şey. Veya karşı bakkaldan ekmek alabilmek gibi. Yani birçoğumuz çocuğumuzu şu an karşı bakkala göndermekte zorlanıyoruz. Ama çocuklarımıza sorumluluklar vermemiz gerekiyor ki çocuk birazcık bağımsızlaşmayı öğrenebilsin. Diğer sağlıksız ailede gizli kurallara çok fazla değinmeyeceğim. Kısaca böyle bir özet geçmek istiyorum sadece. İkincisi mükemmelliyetçilik kuralı. Dedik ki birincisi denetleme kuralı, ikincisi mükemmelliyetçilik kuralı. Sağlıksız ailelerde çocuğa verilen gizli mesaj aslında mükemmelliyetçilik kuralında şudur.
Hata yapma, kusursuz ol, sen mükemmel olmak zorundasın. Çocuk ne yaparsa yapsın daha iyisi istenir. doksan dokuz alır, niye yüz almadın tepkileri. Başarı sevgiyle koşullandırılır. Çocuğumuza sevgi göstereceksek ama başarılı olması lazım ki sevgi gösterelim. Çocuk da sürekli o şekilde koşullanır. Bu durum yetişkinlikte hem daha fazlasını isteyen, asla kendini yeterli görmeyen bireyleri yaratmak eğiliminde olur. İç ses hep daha iyi olmalıyım der. Şu an toplumumuzun aslında hastalıklarından biri insanların çok hızlı bir şekilde zengin olma isteği. Niye? Çünkü aileler hiç doymadı. Çocuklarımızdan hep daha fazlasını, daha fazlasını istedik. Çocuk kanaat getirmek ne demek onu öğrenemedi. Bu yüzden ne yapıyor? Nasıl olduğu çok önemli olmayan yollarla çok hızlı bir şekilde para kazanmaya çalışıyor. Çünkü çocuğa göre hep en iyisi olmalıyım, hep zirveye oynamalıyım. Veya sosyal medyada görüyoruz bunları çok fazla. Bu durum yetişkinlikte de hep daha fazlasını isteyen, suç da olsa, doğru yolda olsa, helal de olsa, haram da olsa çok önemsemeyen kişilikler karşımıza, karşımıza çıkartıyor. Ebeveyne bu konularda tavsiyelerimiz var. Çocuğunuza hatanın doğal olduğunu, değerinin başarıya bağlı olmadığını hissettirmemiz lazım. Üçüncü kuralımız suçlama kuralı. Bunu da aslında çok fazla yapıyoruz. Sağlıksız ailelerde sorunlar konuşulmaz, çözülmez. Bunun yerine sürekli suçlu aranır. Çocuk bir şeyler ters gittiğinde kendini suçlu hissetmeye başlar. Çünkü öyle yetiştirilmiş. Böyle bireyler yetişkin olduklarında ya sürekli kendilerini ya da başkalarını suçlar, çözüm odaklı olmak yerine suçlama döngüsünde sıkışır dururlar. Peki bu konuda neler yapabiliriz? Sorun olduğunda kim yaptı yerine nasıl çözebiliriz sorusunu sormamız lazım. Ortada bir sorun olabilir. Çocuk sürekli birilerine ısırıyor olabilir. Birilerine vuruyor olabilir. Ama biz burada çocuk vuruyor diye çocuğa biz de vurursak ertesi gün çocuk vurduğu kişi iki tane vuracaktır. Nasıl çözebiliriz sorusu daha mantıklı bir yaklaşım karşımıza çıkartır. Dördüncü kuralımız kimseye güvenmeme kuralı. Evet, bugün toplumumuzda en fazla hastalık olan durumlardan biri aslında bu. Kimseye güvenememe kuralı. Sağlıksız ailelerde gü- güven ortamı olmadığı için çocuk düşüncelerini paylaştığında alay edilirse ya da sürekli eleştirilirse öğrenir ki kimseye güvenemez. Çocuk bir mükemmelliyetçi ailede, iki sürekli denetlenen ailede, üç alay konusu olan ezilen ailelerde en başta güvenmemeyi öğrenir. Veya aile içinde şiddet varsa, eşler arasında sürekli bir tartışma ortamı varsa dünyaya güvenmemeye başlar. Yetişkin olduğunda ise insanlar arası ilişkilerde mesafeli, kuşkucu ve yalnız kalmaya eğilimli olur. Mesela şöyle tipler çok vardır toplumumuzda. Acaba eşim beni aldatıyor mu? Acaba müdürüm benim hakkımda ne düşünüyor? Veya acaba öğretmenler benim hakkımda neler konuşuyor? Veya komşum benim hakkımda ne diyor? Akrabam şunu mu diyor? Sürekli bir içinde kuruntu vardır bu tip insanlarda. E çocuğumuzun öyle olmasını istemeyiz. Hiç kimse istemez. Çocuğunuzun sırlarını saklamak lazım böyle durumlarda. Düşüncelerini dinlemek, Ve ona güvenli bir alan yaratmak zorundayız. Özellikle sıfır iki yaş arasında bunu çok fazla yapmamız lazım. Çünkü sıfır iki yaş temel güvene karşı güvensizlik dediğimiz o ilkenin atıldığı yaş olarak karşımıza çıkar. Kişilik gelişimini de önemli ölçüde etkiler.
Bugün sizlerle Doğan Cüceloğlu'nun İçimizdeki Çocuk kitabında yer alan beş tane gizli kuraldan bahsettim. Bu kuralların farkında olmak, bilincinde olmak ve kendimizi bu konularda tanımak ve hatta törpülemek kendi çocuklarımız için ve hatta kendi hayatımız için önemli kıstaslardan biri olacaktır. Siz bu kurallardan hatta hangilerini gözlemlediyseniz hayatınızda yorumlarda bizlerle paylaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.